Mutlu saatler. Bugün senin ne kadar önemli olduğundan konuşacağız. Evet, önemlisin. Önemli olmasaydın senin için bu kadar büyük organizasyonlar kurulur muydu? Her okuduğumda beni kendime getiren çok güzel bir şiir var. Der ki, hoşça bak zatına kim zübde-i alemsin sen. Merdümi dide-i ekvan olan Adem'sin sen. Hiçbir şey anlamadınız değil mi? Şeyh Galip bu şiirinde diyor ki, ey insan evladı, kendine saygıyla, hürmetle yaklaş. Çünkü sen kainatta yaratılmışların özü, göz bebeği olan insansın. Öncelikle senin neden önemli olduğunu Şeyh Galip'in bu dizelerinden zaten anlamışsındır. Ama ille de anlamamak için gayret ediyorum dersen, hadi gel biraz da başkalarının yazdıklarına bakalım. Ünlü İsrailli tarihçi Harari. Kitaplarını muhtemelen okumuşsunuzdur. İki tane çok acayip kitabı var. Bunlardan bir tanesi Sapiens. İnsanlığın tarihini anlatır. Ama ne tarih anlatmak? İnsanoğlu şöyle kötüdür, insanoğlu böyle kötüdür, ormanları yakmıştır, düzenleri bozmuştur falan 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 falan. Yani okuyunca dersin ki ulan kıyamet hala neden kopmuyor? <laughs> İkinci kitabı da Homo Deus. Homo Deus'ta da benzer fırçaları atar ancak şöyle ki Sapiens'te insanoğlunun ne kadar kötü olduğunu anlattıktan sonra bu kitabında da yani Homo Deus'ta da insanoğlunun gelecekte ne kadar kötü şeyler yapacağını anlatır. Yani Harari'nin demesine göre insanoğlunun geçmişi de geleceği de kötülükle örülüdür. Bilmem farkında mısınız? Yani bunu bir tek Harari söylemiyor. Bunu filmlerden, edebiyat eserlerinden, birçok YouTube videosundan ve benzer birçok noktadan görüyoruz. Her olayda insanoğlu kötüdür. İnsanlık karakter olarak kötü yaratılmıştır. İnsanoğlu asla düzelmez mantığında bir sürü şey karşımıza çıkıyor. Haklı haksız, doğru yanlış bir sürü argüman bize bunu anlatmaya çalışıyor. İyi de neden? Yani neden Şeyh Galip sen yaratılmışların özü göz bebeğisin, kainatın göz bebeğisin, kendine saygıyla, hürmetle davran derken neden bunlar? Neden bu haberler? Neden bu yazarlar? Neden bu filmler ve daha bir sürü içerik senin kötü olduğunu sana anlatmaya çalışıyor? Sosyal medya sayfalarını açtığınız zaman insanın kötü olduğuna dair, başka insanların ne kadar kötü olduklarına dair bir sürü aforizma görürsünüz. Bunları insanlar bir yerlerden bulup paylaşıyorlar. Peki nereden bulup paylaşıyorlar? Harari ve buna benzer yazarların yazmış olduğu yazılar, bu gibi kitaplar bir kere zaten size bir argüman bombardımanı yapmak için gerekli malzemeyi veriyor. Ne demek insanoğlu kötüdür?
İşin ilginç yanı çok enteresan bir durum söz konusu. Yani ben bir insanoğlu olarak insanoğlunun kötü olduğunu söylediği bir kitabı elime alıp okuyup ay çok güzel kitap, al bunu sen de oku. Hatta satın al, kütüphanende dursun diye neden övüyorum ki? Yahu kötü dediğin, bir sürü kötülük yapmış dediğin insanların içinde benim atalarım, dedelerim var. Ama şu duyguyla okunuyor. Şekerim ben iyiyim, geri kalan bütün insanlar kötü. Ve bu gittikçe yayılıyor, bilmiyorum farkında mısınız? Lütfen sosyal medyada paylaşılan yazılara, sosyal medyadaki capslere, şunlara bunlara bir daha dikkatli bakın. Bir insan olarak kendisi nötr ama onun dışındaki insanların hepsi kötü algısı veriliyor. Dolayısıyla sen de bu algıyı beynine yerleştirdiğin için sen de diyorsun ki kardeşim ben iyiyim, insanlar kötü. En sonunda söyleyeceğim şeyi hemen şimdi söyleyeyim ben, kitabın ortasından söyleyeyim. Hacı Bektaş Veli'nin çok güzel bir sözü var. Diyor ki iyiler iyidir, kötüler kötüdür. Yani bir ırk komple iyi değildir. Bir ırk komple kötü değildir. Bir din inananlarıyla beraber komple kötü değildir. Bir dine mensup olanlar komple iyi değildir. İyiler iyilik yapar, kötüler kötülük yapar. Dolayısıyla insanoğlu kötüdür demek. Çok saçma değil mi sizce de? Peki insanoğlu kötüyse insanı iyileştirecek olan ilmi tebabet uzaydan mı geldi? İnsanoğlu ilk günden beri kendisini geliştirmek, kendisine faydalı olmak, yani kendisine faydalı olmaktan kastım bir insanın bütün insanlığa faydalı olmak için çaba sarf etmesini kastediyorum. Hep göz ardı etmemiz gereken şeyler mi? Bir hastanın iyileşmesi için ilaç hazırlamak nereden geldi? Bu hastalığın adı psikolojide mizantropi diye geçer. Yani insanın insanlardan nefret etmesi durumu. Ve bu her geçen gün biraz daha büyüyüp biraz daha yayılıyor. Farkında mısınız? Bu bizim argo atasözlerimize kadar bulaşmış durumda. Acıma yetime diye başlayan iğrenç bir söz vardır. Oysa dünyadaki bütün dinler, bütün disiplinler yetim yani yetemeyen, kaynaklara yeteri kadar sahip olamayan, ihtiyaçlar bakımından yetersiz olana sahip çıkmayı, ona yardımcı olmayı emrederken biz nasıl olur da böyle bir sözü söyleriz? Nasıl olur da insanı kötü deriz? Oysa insan, insan olarak insanla tanışmalı, insanla halleşmeli, hemhal olmalı. Derdiyle dertlenmeli. Sosyal medyanın hayatımıza getirdiği birçok şey varken birçok şeyi de götürdüğünü aslında anlamalıyız. Bunlardan bir tanesi de insanın insandan kopması. Genel olarak insanlıktan kopup sosyal medya içerisinde cımbızla seçtiğimiz bir takım insanlarla görüşüp konuşup kendimizi başka bir yere koyuyoruz. Senin bu kadar yalnızlaştırılman, bu kadar küçük gruplar haline bölünmen, senin aklını elinden almak için yapılmış büyük bir tezgah.
Gerçekten de böyle. Bu arada zeka ve aklı birbirine karıştırmayın sakın, olur mu? Zeka bir insanın neler yapabileceğini bulması, zihinsel gücüdür. Akıl ise yapabileceklerin arasından neleri yapmaman gerektiğini sana söyleyen etik bir duruş, etik ilkeler bütünüdür. Yani siz elinizdeki bıçakla yoldan geçen herhangi birine o bıçağı saplayıp ona zarar verebilirsiniz. Öyle enteresan bir düzenek kurarsınız ki yakalanmayabilirsiniz. İşte zeka buna hükmeder ama akıl, ben başka bir insana zarar vermemeliyim. İnsan insanı korumalı, insan insana zarar vermemeli diyebilmektir. Akılla zeka arasında böyle bir fark vardır. İyi abi, sosyal medyadan biz böyle küçük küçük gruplar halinde hemfikir olsak, iletişim içinde olsak, dünyanın geri kalanıyla hiç ilgilenmesek ne olur ki? Ne olur mu? Bütün konuşmuş olduklarının, bütün ses kayıtlarının, bütün videoların metne çevrildiği, bu metinlerin belli anahtar kelimelerle, belli kavramlarla aratılıp istatistik raporlarının çıkartılmış olduğu bir bilgisayar ve internet dünyasında sence neler olabilir? Sen kendi hür iradenle karar veremez hale gelirsin ama bunun da farkına bile varmazsın. Seçim sandığına gittiğinde oy atarken aslında o oyu atan sen olmazsın. Herhangi bir yiyeceği seçerken o yiyeceği seçen sen olmazsın. Sen kendin olduğunu zannedersin. Böyle bir illüzyon dünyası içinde kaybolur gidersin. Diyeceksiniz ki abi biz geri zekalı mıyız? Hayır, değilsiniz. İşin de enteresan tarafı burası zaten. Bu manipülasyon teknikleri geri zekalı insanlar üzerinde çalışmaz. Bu manipülasyon teknikleri zeki insanlar üzerinde çalışır. Ama aklını kullanmazsan işte sıkıntı orada başlar. Son 2-3 podcast'te hep şundan bahsediyorum. Kaynağa dön, kaynağa dön, kaynağa dön, kaynağa dön. Nedir kaynağın? Eğer bir milliyet bir ırksa senin kaynak aldığın şey buysa bir dön bak ne diyor. Eğer senin kaynağın bir dinse senin dinin sana ne diyor? Ve bütün bunlarla beraber düşün. Ben burada nasıl bir karar vermeliyim? Hangi saikle, hangi inançla, hangi dünya görüşüyle karar vereceğini bilmiyorum ama vereceğin karar insandan ve insanlıktan yana olsun. Bir takım insanlarla anlaşamıyor olman bütün insanların kötü olduğu anlamına gelmez. Kendini başka insanlardan çok daha değerli, çok daha yüksekte bir mevkiye koyarsan insanlıkla bir arada olamayacaksın. İnsanlıkla bir arada olamadığın zaman da yavaş yavaş aklını kullanmaktan geri duracaksın. Her şeyi zekayla çözmeye çalışacaksın. İşte o zaman da freni patlamış bir araba gibi olacaksın.
Hızlanabilirsin ama duramazsın. Duramadığın zaman bir yere çarparsın ve zarar görürsün. Bu da aynen böyledir. Doğdun, büyüyorsun, gelişiyorsun ve bir gün öleceksin. Şurada insanoğlunun 70 ila 90 yıl ortalamasında bir ömrü var. Bu ömrü nasıl tamamlayacaksın? Sosyal medya mecralarında bir takım editörlerin, bir takım algoritmaların, bir takım yazılımcıların ve o yazılımcılara hükmeden akılların ve zekaların seni bir kuru yaprak gibi oradan oraya sürüklemesi ve sürükleniyorken sanki sürüklenmiyormuşsun da sen rüzgara hükmediyormuşsun gibi yaşayarak neyi kazanabileceğini düşünüyorsun. Daha önceki podcastlerimde söylemiştim. İnsanlar bir konu hakkında beyninde bir klasör açar, bu klasörün içerisine çeşitli dosyalar koyar. Bu dosyalar ikiye ayrılır, olumlu ve olumsuz. Herhangi bir konu hakkında karar verecekken eğer klasörü açtığınızda negatif dosyalar çoğunluktaysa o konu hakkında negatif bir karar verirsin. Ya da pozitif dosyalar çoğunluktaysa pozitif bir karar verirsin. Şimdi tekrar düşün. İnsan kötüdür diye durmadan aklına, zihnine, klasöre olumsuz mesajlar konursa ne diyeceksin? İnsan kötüdür, o yüzden ölürse ölsün bana ne? Dünya barışını elde edemezsin. İnsan kötüdür, ne olursa olsun bana ne? O zaman insanların refahını hedefleyip de onlar için çalışamazsın. İnsan kötüdür, aman bana ne, ne olursa olsun bu ülkede de çok daha kötü insanlar var diyerek devletini, ülkeni kaybedersin. Evet, bir ülkede her zaman her şey muhteşem gidecek diye bir şey yok. Ama insanlar eğer insanı severse, kendi insanını severse o zaman ülkesi için çalışır. Kendi çocukları için daha güzel yarınları olan bir ülke kurmak için gayret eder. İnsanlığın daha iyiye gitmesi için gayret eder. Hep duyduğunuz bir şey vardır: böl, parçala, yönet. Sözüm ona bu uluslararası ilişkiler için geçerli olan bir şeydir. Artık sosyal medya sayesinde öyle bir hale geldik ki böl, parçala, yönet tam olarak insanların en küçük grubu olan aileye kadar indirildi. Herkesin elinde bir telefon, herkes kendi odasında, herkes ailesine değer katmayı bırakmış başka insanlarla, sosyal medyadan cımbızla seçtiği insanlarla konuşup onlarla hemhal olma derdinde. Sakın aklınıza bak bak Z kuşağına buradan laf atıyor falan gibi bir şey gelmesin. Yaşı 50-60 olmuş insanlar da aynı şeyi yapıyor. Kendisinden ilgi bekleyen çocuklarını, torunlarını bir kenara bırakmış, cep telefonundan arkadaşlarına mesaj atma derdinde. Arkadaşlarıyla bir şeyi beğenme, beğenmeme, beğendirme, beğendirmeme derdinde. Hatta iş o kadar çığırından çıktı ki sosyal medya üzerinden insanları linç etme, itibar suikasti yapmaya kadar vardı. Çünkü sen insan kötüdür zırvasına inandın.
Çünkü senin bu zırvaya inanman için Harari gibi bir takım starlar ürettiler. Üretilmiş olan starlar çıkıp ödül törenlerinde insanın kötü olduğuna dolaylı olarak vurgu yaptılar. Sen de ne var canım dedin. Bir insan olarak kendi türünden bir insanı savunmak yerine sen de o insanın karşısına geçip bir tekme de ben atayım dedin. Eskiler bilir. Bir zamanların Black Mirror'a benzer bir dizi kuşağı vardı. Alacakaranlık Kuşağı. Alacakaranlık Kuşağı'nda çok güzel bir bölüm vardı. Hiç unutmuyorum. Üstünden 30 yıl falan geçti belki ya da 35 yıl. Bir aileye bir adam gelir. Elinde bir kutu vardır ve kutuyu bırakır. Der ki iyi günler. Bu kutunun kapağını açtığında içinde bir düğme göreceksiniz. Bu düğmeye bastığınızda hiç tanımadığınız bir insan ölecek ve size 100.000 dolar para vereceğiz. Adam gider. Ailedekiler de otururlar, derler ki ya 100.000 dolar güzel para be. Ne yapalım, düğmeye basalım mı? Herkes heveslerine kapılır ve der ki basalım gitsin ya. Zaten tanımadığımız bir insan ölecek, bize ne? Biz 100.000 dolara bakalım. Belki de bu bir şakadır. Belki de bir testtir. O zaman şansımız %50 %50. Yani bu bir şakaysa parayı alamayız. Televizyon çıkar, mutlu oluruz. Yok, eğer gerçekse hiç tanımadığımız bir insan ölür. Biz de 100.000 doları cebimize koyarız. Bize ne abi? Anam mı doğurdu? Diye tartışmalar olur. Tabii ben bunu biraz Anadolu ağzıyla yaptım ama oradaki tartışmalar da 3 aşağı 5 yukarı bu minvaldi. En sonunda karar verirler. Derler ki tanımadığımız bir insan ölecekmiş. Her gün insanlar ölüyor. Her gün insanlar ölüyor kardeşim. Trafik kazasında ölüyor, hastalıktan ölüyor, savaşlarda ölüyor. Ama bizim cebimize bir kurtluklu kuruş girmiyor. Basalım düğmeye. Bir sürü insanın öldüğü gibi insanlardan bir tanesi ölsün. Biz de 100.000 doları cebimize koyalım. Hazır mıyız? Hazırız deyip karar verip kapağı kaldırıyorlar. Düğmeye basıyorlar. Düğmeye basıldıktan 30 saniye sonra kapıları çalınıyor. Kutuyu getiren adam. Bir karar verdiniz ve düğmeye bastınız. Buyurun, bu da 100.000 dolar paranız diyor. Bakıyorlar kamera mamera yok, şaka falan yok yani işin ucunda. Evin hanımı diyor ki ya bu para şimdi gerçekten bizim mi? Evet diyor, sizin. Peki diyor bu bir TV şovu falan değil mi? Hayır. Peki diyor gerçekten bir insan öldü mü? Evet. Peki diyor bundan sonra ne olacak? Kutuyu getiren adamın cevabı filmin finalinde bombayı patlatıyor. Sizin için düğmeye basan kişiyi siz de tanımayacaksınız. Buradan da şu anlaşılıyor. Düğmeye basıp birini öldürüyorsun, 100.000 doları alıyorsun, sonra o kutu başka birine gidiyor ve başka bir insan düğmeye basınca da siz ölüyorsunuz. İşte insan kötüdür demek aynen bu filmdeki bu hikayeye benziyor.
Hor görüp, aşağılayıp, insanlık adına bir insanı gözden çıkarttığınız, ona değer vermediğiniz zaman, onu kafanızda bitirip aşağıladığınız zaman, inanın bu toplum yapısı devam ederse bir gün aynı şeye siz de uğrayacaksınız. Birileri linç ediyor diye siz de linçe katılırsanız bir gün linç edileceksiniz. Birileri itibar suikasti başlattı diye siz de insan kötüdür nasıl olsa deyip o itibar suikastine katılırsanız bir gün o itibar suikasti size de yapılacak. O yüzden unutmayın, insan kötü falan değildir. Bunu söyleyenlerin kötü niyetleri vardır. İsterseniz gelin bir kez daha bakalım Şeyh Galip'in o muhteşem şiirine. Ne demişti Şeyh Galip şiirinde? Hoşça bak zatına, kim zübdeyi alemsin sen. Merdümü dideyi evkan olan Adem'sin sen. Yani ey insan evladı, kendine saygıyla hürmetle yaklaş. Çünkü sen kainatta yaratılmışların özü, göz bebeği olan insansın. Bu arada son olarak aklıma gelmişken şunu söyleyeyim. İnsan kötüdür lafını ilk söyleyen kimdi biliyor musunuz? Bilmiyor musunuz? İblis. Yani şeytan. Mutlu saatler.